Selamlar, Alfa Roleplay'deyiz. Başlamadan da Kulkan Ateş bir götlü kalbini alırım demiş. Ayıpsın. Sana bir götlü kalp atalım. Ya Celo!
Efendim dayı.
Ne yapsak birader, kuruduk be.
Vallahi ne yapalım? Nereye gidelim?
Arabayı gereksiz basmış. Bilmiyorum, yok mu ya şöyle çevrende bir boş olan bir gacımacı.
Vallahi bugün galiba parti var sahilde. Bizim çocuklar davet etti ama bilmiyorum. Bir bakalım istersen.
Bakalım bakalım. Yani komşuda pişerse bize de düşer herhalde değil mi? Partide illaki bir tane dişi varlık.
Umarım. Bakalım bir.
Yani askerden döndükten sonra elim kadın sineğe değmedi. Çok kötüyüm. Her an bir yere patlayabilirim.
Vallahi al benden de o kadar.
<laughs> Ya,
İnşallah buluruz iki tane.
hele bir gidelim de bakarız. Yamaç kimsesiz. Selam olsun canım. Ya Tofaş'ı da boyatamadım. Bizim çocuklar şaka yapmış, böyle gidiyoruz ama.
Bir araba ama ya. Pembe de yakışmış.
<laughs> Hayırlısı.
Bizi bozmaz inşallah.
Ya bozarsa da yapacak bir şey yok. Belki kadınları çeker. Ali Sert selamlar. Can aynen. Gerçeğim kanka. Mekan şurada bir yerdeydi. Tofaş dediğin sürtecek birader bu arada bak. Gördün mü nasıl sürtüyor? Ya şu arabayı...
Sürtmesi.
Ha işte onu nasıl yaparsak artık. Bak ne diyor? Burası eğlence bölgesidir. Burada Gun RP çevrilmesi yasaktır. Icon. Herhalde valemele yoktur ha. Şuraya park edelim. Baba Tofaş dediğin basacak.
Aynen buraya çekelim. Bir şey olmaz inşallah. Hırsız falan var mı ya buralarda?
Ya ben valeye dedim. Benim dedim arabayı çıkartın. Benim dedi arabayla git. Tofaş'ı verdi ya işte palacım. Yoksa biliyorsun Ferrari'miz her zaman yerinde duruyor.
Tabii tabii.
<laughs>
Benim de uçak vardı. Onu da işte yediremedik buraya ya.
Ya dayı
Biraz dar yapmışlar.
sorma ya. O kadar aradık dedik buraya bir iniş sahası yapın. Salak saçma şeyler. Helikopterin de yakıtı kalmamış biliyor musun şansa.
Ya nasip ya. Tofaş'la geldik. Güzellik böyle olsun.
<laughs>
Merhaba hanımefendi.
Oo, gacı. İyi izledi. Hanımefendi ya, yanlış anlamayın bu söyleyeceğimi. İçeride sizden güzel bayanlar var mı? Çünkü galiba en iyisi siz olacaksınız da. Tanıştırayım. Arkadaşım, kardeşim Cellat, ben de Mert.
Sizin isim neydi?
Memnun oldum diyor.
Mert.
Hı.
Aga. İçeri gördüğüm kadarıyla kaynıyor. Canlı.
Ay ay ay. Cellat aldın mı kokuyu pala? Alıyor musun? Ne kokusu bu?
Bir şeyler aga dur. Heyecanlandım bak. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Azatcan canımsın. Oh, ay mekan jilet. Oy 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 oy. Ay şarkıda çalıyor.
Pala ne yapacağız Pala?
Yanında başka avcılar da var Mert.
Lan nasıl yapacağız? Var mı aklında şu cillop gibiler, şunlara bak ya.
Dayılar kim ya? Bunlar da mala çıkmış.
Herkes yolunda Pala. Biz de bu yolun yolcusuyuz, ne yapalım?
Oğlum şurada bir tane tek var. Şurada bir tane tek var. İstiyorsan bir selam verelim.
Şunu mu diyorum bak. Ha.
Ha, orada da var. Ha, gacılar.
Bir sürü modlu aracı galeriden alabiliyorsun donate atmadan.
Dur şöyle yapalım. Dans üç müydü? Merhaba hanımefendi. Geceniz güzel mi?
Merhaba. Efendim?
Bir dakika. <laughs> Geceniz diyorum nasıl geçiyor, güzel mi?
Güzel geçiyor sizin.
Ha güzel. Tahmin etmiştim, bu kadar güzel bir bayan kötü bir gün geçirmemeli.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İsminiz neydi? Ben Mert. <laughs>
Leyda ben de memnun oldum.
Ha, memnun oldum Leyda.
Ben başka gacıya yandım dayı.
<laughs> Kıyamam. Söylesene Leyda, çalışıyor musun, okuyor musun?
Hanımlar merhaba.
Çalışıyorum.
Wow, güzel. Ne iş yapıyorsun?
Nasılsınız?
Bu kadar soruyorum ama.
Önemli mi ya ne iş yaptı?
Nasıl gidiyor?
Haklısın, sadece muhabbet açmak istemiştim ama. Rahatsız olduysan sorun değil. Gece uzun.
Tabii dans makinesiniz. Eğleniyoruz.
<laughs> Birisi kadın sesimi çıkarmaya çalıştı. Ben söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Adım Mert. Efendim.
Bir gelsene. Bir gel, bir gel.
Çok pardon. Moruk.
Dayı bana öbür kızlar yüz vermedi. Seninki nasıl? Ne durumda?
Benimki iyi gidiyor. Muhabbeti sardı aslında. Ha. Hani ufaktan böyle cilve yapıyor da hani naz yapıyor diyeyim daha doğrusu. Ne iş yapıyorsun dedim, önemli mi diyor.
Ulan ya sen tavla yoksa ben yazılacağım birader biliyorsun.
Ya <laughs> bakalım eğer kimin noktasına düşerse yani kardeşim, sonuçta kadın mı, anladın mı?
<laughs> Yeter.
Bunun lafını yapacak değilim.
Vallahi öyle. Bakalım. O ne bakıyor lan? Ne bakıyor?
Hayırdır amına koyayım. Neyse. Evet Leyda'cığım, ne diyorduk? Adım Mert, tekrar söylemiştim fakat benim burada galerilerim var, iş merkezlerim mevcut.
Hı hı.
Baba parası yiyorum. Buraya aslında jetimiz vardı. Jetle gelecektik de pist yapmamışlar. Sahile de indiremedik.
Bütün mal varlığınızı sayacaksınız herhalde.
Yo, hayır canım, sadece yani beni herkes tanır. Bunları ben trajikomik şekilde söylemeyi severim.
Ben tanımadığıma göre herkes tanımıyormuş.
Hmm. Sanırım benim için herkes olmayacağınız için tür şeyler söylemeniz gayet doğal.
Hı hı. Anlayamadım.
Yani benim için herkes olmayacaksın Leyda'cığım. O yüzden beni tanımaman gayet doğal.
Yani bunu 5 dakika önce tanıdığınız birisine söylemeniz doğal mı peki?
Leyda'cığım şimdi bu hiç naz ayaklarını geçelim.
Evet, sizi dinliyorum.
Ben seni beğendim, tamam mı? Gözüme bayağı hoş kaçtın.
O yüzden şu tanışma faslını, naz yapma faslını geçelim. Bu gece benimle takılabilirsin. Açık ve net bir şekilde sana bu şansı sunuyorum.
Bana şans sunuyorsunuz bir de.
Yani şimdi bu şans sunmaktan ziyade biraz da nasıl desem, bak Pala oradan göz kırpıyor.
Biraz da ne?
<laughs> Devam etti. Hani Leyda'cığım, ben her kadının arayacağı tipte bir erkeğim, tamam mı? Bu bir gerçek.
Hı.
Ama sen de zor bir kadına benziyorsun. Ben de zoru severim. O yüzden vazgeçeceğimi pek düşünme. Sana bir içki ısmarlamak isterim. Ne dersin?
Yok ya, teşekkür ederim, istemiyorum.
İyi peki. Madem öyle. Teklif var, ısrar yok. Gecen güzel olsun.
Teşekkür ederim.
Pala yüz vermiyor.
Ne oldu lan? Mı?
Ana avrat yürüdü. Kadın hiçbir şekilde yüz vermiyor oğlum ya.
Ben bir konuşayım istiyorsan.
Ha bir dene bakayım olursa. <laughs> Biz de burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader.
Aleykümselam, iyidir.
Evet, sırayla yürüyoruz.
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyim siz?
Hadi bakayım.
Ben de iyiyim böyle.
<laughs>
Dans falan yapıyoruz.
Güzel dans ediyorsunuz ya.
Ha, ne demek ya böyle? Ne demek? Ediyoruz böyle danslar. İstiyorsanız bir içelim birlikte.
İçki mi?
Evet isterseniz.
Yani arkadaşınız da az önce aynısını söyledi de anlaşmalı falan mı yapıyorsunuz?
Yo, kim arkadaşım hangi? Benim burada arkadaşım falan yok.
Hain insanlar, hain insanlar.
Ha, anladım, yanlış görmüşüm o zaman.
Ha, mekana aynı anda girdik, öyle yolda tanıştık ya.
Palaya göz kırpar diye.
Ha, anladım. Ben arkadaşsınız falan sandım ya.
Ya öyle takılıyoruz. O da gelmiş takılıyor burada.
Yok ya, ben hemen tanıdığım kişilerle öyle şeyler yapmayı sevmiyorum.
Ulan hemen sattı lan bizi.
Anlıyorum. Aa!
Birader ne yapacağız? Bu kadın bayağı böyle şey yapıyor yani. Nasıl yapacağız?
Evet.
İlla bunun gözünü boyamak lazım.
Ne yapsak ya? Ferrari ile falan mı gelsek mekana?
Ha sen bir Ferrari getirsene bizim.
Ferrari mi?
Evet.
Çocuklardan birini alayım da alıp gelsinler.
Ara ara gelsinler.
Saldırıyorum ha. Haberin olsun.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Aa, bir plan geldi aklıma. Pala. Mekandan çıktığı zaman bunun arabasını biz çarpalım.
Efendim?
Hatta öyle de yapmayalım. Bizim çocuklar bunun arabasına çarpsın. Sonra kadını tartaklamaya çalışsın, biz de kadını kurtaralım. Belki düşer ha.
Olur, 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 olur. O zaman bir sote topa çevirelim.
İyi. Yat yat. Sen ara, illaki çıkacak mekandan. Nasıl plan beyler? Ha? Yılan. Bizim zaten Tofaş'la geldiğimizi bilmeyecek bile. Sana Tofaş'la gelsen de düşerler. Aracına değil sesine düşüyorlar abi.
Alo.
<laughs> Canımsın. Aa bak telefonla konuşuyor.
İrfan. Ha, iyidir abicim, iyidir, iyidir. Tartışma oldu da bir kız falan var. Şimdi süper kahraman olayı yapacağız. Bizim çocuklar geliyor birader.
Tofaş biraz bozacak gibi ama hadi bakalım ya. Ben bir şey olacak diye ümit ediyorum.
Biz soteye bir yere çekelim istiyorsan. Çünkü burada belli oluyor. Böyle ava yatmışız.
Avını bekleyen sinsi bir aslan gibi takılmak istemiyorum Pala. Nasıl yapsak? Bak şurası iyi mi mesela? Kadın böyle buradan gelip sola dönecek illaki. Karayoluna bağlanacak. E biz de hemen şuraya yatalım.
Aynen olur. Şuraya bir yere çekelim soteye.
Gidelim bakalım, illaki gelecek.
Bizim çocukları aradım, geliyorlar aga. Şimdi aha kız da çıktı.
Güzel güzel. Hı hı. Burada da pembe pembe Tofaş'ta kabak gibi ortadayız Pala.
Aynen aynen. Şu o mu? Gözler de kör.
Bilmiyorum ki, iki tane araba çıktı.
Vallahi.
Eğer buysa yaşadık bu arada hayatı Pala. Bu kadını düşürürüz.
Ah bizim. Ah geldi bizim eşekler.
Aa biri de soygun yapıyor.
Araba sürülmez ki.
Bunun parası nerede? Bunun parası nerede?
Beyler hayırdır?
Tarafınızdan sürsenize.
Ne hayırdır birader, arabamıza çarpıyor. Sen bu Tofaş'ın kaç lira olduğunu biliyor musun?
Sen işine bak lan.
Sen bir dakika bir dakika.
Hırbo.
Görüyor musun? Fara bak fara.
İşine bak lan hırbo.
Hırba mı?
Hadi.
Lan işine bak derken kardeş.
Yaylan.
Bak her şeyi geçtim.
Hadi.
Hadi yürü yürü.
Ufak ufak yandan yandan hadi.
Kadına bıçak mı çekilir?
Arkadaşlar uzatmayın isterseniz de polis aramayalım.
Hadi lan.
Sen bir arabana bin bakayım.
Sen bizim Tofaş'a bin, bizim Tofaş'a bin.
Hanımefendi, hanımefendi siz şu arkadaki Tofaş'ın oraya geçer misiniz? Ben çözeceğim bu olayı.
Bu ne lan? İbne misin lan sen?
Aslan hayırdır ya?
Bırak da lan.
Sen şimdi böyle iki kişi elinizde bıçak kadına böyle erkeklik yapıyorsunuz yani. Sizin var ya alayınıza.
Yaparım lan.
Abi ben dur abi dur.
Erkek misiniz oğlum? Ha?
Abi dur abi. Abi vallahi şaka abi vallahi şaka.
Bırak lan bıçağını.
Dur dur dur.
Abi sosyal deney abi sosyal deney abi.
<laughs> Lan yerim sosyal deneyini, bırak bıçağını. Pezevenk. Kadını bulduğunuz iki kişi.
Abi,
Video çekiyoruz, video çekiyoruz, video çekiyoruz. Yapmayın, video yapmayın.
Uzaklaş lan buradan.
Video çekiyoruz.
abi video çekiyoruz.
Yürü lan.
Abi bak
Abi video çekiyoruz.
Yürü.
kamera şurada.
Abi aha.
Başlarım sosyal deneyini. Binin lan arabanıza.
Abi gidelim abi bırak abi.
İnin siktirin lan buradan ibneler siz.
Bin lan arabana. <laughs> Sosyal deney diyor ya.
Oh.
Bin arabana git. Yürü.
Başım.
Bekleyin lan bulacağım lan sizi.
Gördün mü Pala sosyal deney diyor bir de ya.
Bırak kodumu. İbneler ya. Çakal olmuş bunlar.
Sosyal deney mi olur ya?
Hanımefendi iyi misiniz?
Bıçak çıkartmışlar bir de. Ya hiç iyi değilim, çok korktum.
Ya kusura bakmayın biz böyle biraz silah davrandık da hani ben de arkadaşım Pala da böyle bir kadını iki kişi kıstırıyorlar ne bileyim bıçak falan. Hoş şeyler değil yani.
Yani belki de beni bıçaklayacaklar. Çok teşekkür ederim. Yani bir nevi hayatımı kurtardınız şu an.
Hmm, Ne demek ne demek. Şimdi bu arabayı biz çektiririz. Bizim çekici tanıdıklarımız var. Buyurun binin bizim arabamıza. Biz sizi bırakalım eve güvenli bir şekilde. Şimdi orada beklerler falan olmaz.
Tamam olur.
Mert hatta ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım Pala?
Hı.
Sen arkadaşı evine bırak. Ben arabayı çektireyim. Burada bekleyeyim. Şimdi bir şey olmasın, çalınmasın şimdi.
İyi tamam nasıl istersen kuzen. Sizin için uygunsa tabii Leyda Hanım. İçeride tanışmıştık.
Yani yapacak başka hiçbir şey yok ya. Mecbur ne yapalım.
Siz Mert'le iletişime geçersiniz.
Mert Bey.
Yollarlar arabanızı.
Tamam olur. Teşekkür ederim bu arada.
Tamamdır.
<laughs> Rica ederim.
Rica ederim.
Buyurun binin.
Kuzen görüşürüz. Dikkat et.
<laughs> Tamam kuzencim öpüyorum seni. Canımsın.
Allah'a emanet.
Ya Leyda Hanım içeride o kadar konuştum da bakmayın hani bizim çocuklar bir eşek şakası yapmış böyle pembe bir tofaş. Hani yoksa biz böyle adamlar değiliz yanlış anlamayın bize.
Anladım. Yani o kadar şeyden bahsettiniz falan da ben orada biraz size bile sinir olmuştum.
<laughs>
Çok şey gibi duruyordunuz böyle havalı. Kendini beğenmiş.
Ha yok yok ben o tiplemelerden değilim hani
He, hiç öyle görünmüyordu da o yüzden.
<laughs> yok ben sadece orada hani biraz böyle şen şakraklık yapmak için hareketler yaptım da. Bu arada ben direkt otoyoluna bağlandım. Sizin ev neredeydi?
Ben GPS'ten işaretleyeyim ya.
Lan!
Ne oluyor?
Dur dur onlar onlar.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Ya iki abazapolitanlık yapacaktık ya.
Kaç kaç.
Sizin düşmanınız falan mı var Leyda Hanım hani
Hayır, hiç tanımıyorum.
Tamam, tamam. Büyük ihtimal onlar.
Bence gidin gidin. Ha, bunlar deli falan herhalde. Ne yapıyorlar?
Ben anladım onların ne yapmak istediğini de. Neyse problem değil. Bir şekilde ben sizi güvenli olarak götüreceğim evinize. Başka bir yolu yok bunun. Yanlış anlamayın, elinizde tuttum da ve korkmayın diye silah falan patladı size karşı. İlk defa görmüş olabilirsiniz bu tür şeyleri.
Anladım.
Neredeydi tam olarak eviniz? Utandığı görülebilir. Gülümseyelim.
O kadar korktum ki evin yolunu bile unuttum desem yalan olmaz.
<laughs> Bakmayın hani ben de böyle rahat rahat duruyorum da. Biz de insanız fakat başımıza birkaç kere geldiği için tür şeylere normal karşılayabiliyoruz.
Şöyle sahile falan bir yere mi gitsek ya? Böyle temiz hava falan alsak. Bence çok iyi olabilir.
Nasıl istersen hiç sıkıntı yok. Araçlara gelen mermi izleri şöyle gözüküyor. Görün onu. Tofaş'a araba modu koyulduğu için farklı olabilir. Onu da pek sorgulamayın. Şurada güzel bir sahil var. Taşlıklara oturabiliriz. Yani en azından kendini iyi hissedene kadar. Korkudan elleri titrediği görülebilir.
Tamam. Çok iyi olur.
Biz de bir elini tutar emotu verelim. Tamam ya sakin. Bu kadar hani korktum da ben varım yanında, problem yok.
Korktum tabii. Adamlar bize silah sıktı. Ondan öncesinde bıçak çektiler. Yani böyle şeylerle her zaman karşılaşamıyoruz maalesef. Yani siz alışkınsınız galiba. Öyle mi anlamam gerekiyor?
Ya tabii hani galerilerimiz var demiştim ya, illaki gelip kirli çıkılık yapanlar olabiliyor Leyda'cığım. Biz de bu durumlar için kendimizi hep güvence altına alıp silahla geziyoruz.
Anladım. Çok korkunç.
Bak bu mekana hep yalnız gelirim aslında. Arabada burada çekmez, biz aşağı doğru inelim.
Umarım bizi bulmazlar ya. Ben gerçekten çok korkuyorum şu an.
Tamam sıkıntı yok. Benimlesin, problem değil. Gel.
Mert dedim adınız.
Evet Mert benim adım. Bu arada sizli bizi konuşmaya gerek yok Leyda'cığım. Benim için problem değil.
Tamam.
Kaç yaşındaydın Leyda?
3. Siz?
23, çok güzel. 26 bende. Leyda ben sana telefon numaramı vereyim. Hani bu adamlar senin peşini bırakmaz belli ki. Bir şey olursa da hemen beni ararsın. Telefonum her zaman açık. Aradığında bulabilirsin.
Tamam olur.
Öpelim mi lan chat? Ha? Sonrasında belki diğer bölümlerde bir şey olursa diye. Hatta şöyle yapalım. Kiss 41. Hadi bakayım. Hoppala. Yani biraz hızlı oldu ama Leyda kusura bakma, ben ne tepki verirsin bilmeden. Hani tamam alışıyorum ama her gün bana da silah patlamıyor yani.
Yani biraz alışkın gibi duruyorsunuz ama.